Bilim ve İnsan Vakfı'nın hazırlayıp sunduğu Halishane başlıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Muhterem hocam,
Eyvallah.
sahabe okumaları ve KUR'ÂN sohbetleri başlığında iki güzergahta bizi seven kardeşlerimizle buluşmaya gayret ediyoruz.
Yürümeyi. Elhamdülillah hocam.
Gönlümüze düşen, <clears throat> fikrimize düşen, aklımıza düşen, zihnimize düşen, efendim uygulama yaptığımızda da onun hazzını, şevkini yaşadığımız şeyleri kardeşlerimize paylaşmaya gayret ediyoruz.
Eyvallah, eyvallah hocam.
Musab bin Ümeyr'i radıyallahu anh hazretlerini daha önceki bölümlerde, 3 bölümde efendim anlamaya, anlatmaya gayret ettik. Şimdi yine tekrar KUR'ÂN sohbetlerine döndük. Ali İmran suresini efendim yine bizim anladığımız şekilde oradan neler paylaşabiliriz onu çalıştık, kardeşlerimizle konuştuk.
Eyvallah.
Şimdi de Allah nasip ederse bugün Nisa suresine başlayacağız. Biz böyle ayet-i kerimeleri her ayet şeklinde böyle tek tek meal vererek efendim veya tefsir ederek gitmek yerine adına belki de muhkemin peşinde diyebileceğimiz, yani bizim yaşamımıza, ahlakımıza, edebimize efendim katkı sağlayan, yol gösteren, güzellikler katan, yanlışları örten, bertaraf eden ayetlerin peşine düşmek ve tamamen anlama ve uygulama merkezli bir yaklaşım biçimi ortaya koyarak bu ayet-i kerimeleri anlamayı, anlatmaya gayret ediyoruz.
Doğru. Elhamdülillah.
Bu anlamda bir küçük bir şey daha söylemek isterim eğer müsaade buyurursanız.
Estağfurullah. Estağfurullah hocam.
Yani biz KUR'ÂN-I Kerim metnini bir böyle şöyle kenarda tutalım. Normal bir metin düşünelim. Yani bir insana ait metin düşünelim. O metnin bile bir anlama ahlakı vardır. Anlatma ahlakı vardır. Efendim okuma ahlakı vardır. Yani okumadaki niyetiniz, anlamadaki niyetiniz, anlatmadaki niyetiniz onlar bile sorgulanır. Ve yeryüzündeki birçok insan yanlış anlaşılmaktan şey yapar, dem vurur.
Aynen öyle hocam.
Dolayısıyla KUR'ÂN-I Kerim metnini işin içine aldığımızda üstadım onun bir okuma ahlakı var.
Çok güzel.
Bir anlama ahlakı var, bir anlatma ahlakı var, bir yaşama ahlakı var.
Bitti.
Dolayısıyla biz kanaatimce, yani bunu net biliyoruz. Bizim bu çalışmalarımızda, konuşmalarımızda, sohbetlerimizde biz bu dört unsuru da içine katacak şekilde katarak Allah'ın efendim hitabına muhatap olmaya çalışıyoruz.
Olabildiğince.
Mesela hani bazı kardeşlerimiz belki hani ayet ayet gidilse falan diye bir düşüncesi olabilir.
Buraya bu şekilde yapmama sebebimizi bu ifadeler beyan etmek istedim ben.
Eyvallah hocam. Allah razı olsun hocam.
Yüksek müsaadelerinizle.
Estağfurullah.
Evet, Nisa suresi yine bütün sureler, bütün ayetler efendim müminliğimize, Müslümanlığımıza, insanlığımıza katkı sağlıyor. İnşallah bakalım Nisa suresinden payımıza düşenler, gönlümüze düşenler nelerdir? Onları o sizin o güzel ağzınızdan, güzel ahlakınızdan ve güzel idrakinizden efendim kardeşlerimle beraber ben de üstadım istifade etmek istiyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah hocam.
Duymak istiyorum.
Sizden yansıyanları yansıtmaya çalışıyoruz hocam.
Estağfurullah Hüseyin Hocam, Allah razı olsun.
Gönlümüzden geçen odur. Allah razı olsun hocam.
Amin üstadım.
Bismillahirrahmanirrahim diyoruz hocam. Bu tembihatlarınız hocam, bu açıklamalarınız hem bana istikamet veriyor hem de kardeşlerimize Allah razı olsun.
Estağfurullah. Amin.
Aslında Kur'an-ı Kerim'in iniş süreci de zaten bölüm bölümdür. Biz bir anlamda Kur'an-ı Kerim'in bize geliş sürecine de uyarak anlamaya çalışıyoruz.
Elhamdülillah.
Bir de o Kur'an'ı okumanın, anlamanın ahlakında vurgulamıştık hocam hatırlarsanız. Bütünlüğü kaçırmak.
Evet.
O bütünlüğü kaçırdığımızda aralara girmek bizi çok yanlış yerlere götürebilir, Allah korusun.
Evet. Allah muhafaza eylesin.
Ona odaklanmaya çalışıyoruz. Rabbim inşallah bereketli hayırlı eylesin.
Amin. Amin üstadım.
Bununla ilgili bir husus da hocam aklıma geldi, siz deyince onu da paylaşayım.
Lütfen.
Allah'ın anlatıldığı, dinin anlatıldığı, daha doğrusu insanca ortamların en önemli özelliği bağırmamaktır, çağırmamaktır, tartışmamaktır.
Evet. Eyvallah üstadım.
Yeni öğrendiğim bir bilgi, bir kısmını biliyordum, arka planını öğrenince daha da o bilgi gözümde muhteşem bir hale geldi. Allah Resulü bir gün bağırarak tekbir getiren ashabını uyarıyor. Siz duymayan, uzakta sağır birine seslenmiyorsunuz diye. Sakin olun. Sekinetle, dingince, estetik içerisinde diyelim bunu yapın.
Allah.
Bunu biliyordum ben ama yakın muttali olduğum bir bilgi. Bunu arkadaşlarıyla Hayber'e giderken, Hayber seferinde söylüyor.
Oh.
Yani tırnak içerisinde bir çarpışmanın olduğu bir savaş yolculuğuna giderken.
Of.
Yüksek sesle tekbir getiriyorlar, bağırarak böyle inletircesine. Biz bunu şimdi meziyet olarak, fazilet olarak naklediyoruz.
Aman, aman yavrum, aman yavrum. Aman yavrum.
Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam uyarıyor. Siz diyor uzakta sağır birine seslenmiyorsunuz ki. Her şeyi duyan, bilen, gören Rabbinize iltica ediyorsanız bağırmanıza gerek yok.
Oh.
O yüzden Kur'an'ın konuşulduğu, bütün insanca konuşmaların en önemli özelliği sekinet halidir, dinginlik halidir. Bağırmamaktır, çağırmamaktır.
Allah Allah.
Zaten bağırmaya başladığımız anca <laughs> insanlıktan çıkıyoruz demektir. Artık bu konuşma değil de çatışmaya dönüşmüştür, tartışmaya dönüşmüştür.
Evet üstad.
Allah razı olsun hocam. Oluştuğunuz ortamda olabildiğince bunu yaşamaya ve yaşatmaya çalışıyoruz.
Beraber inşallah hocam.
O yüzden hangi konu olursa olsun, Rabbimizin kitabı özellikle konu olduğunda olabildiğince sekinetle, sükunetle, acele etmeden, çok odaklanmadan, fazla başka şeylere odaklanmadan muhatap olmak gerekiyor.
Evet.
Kur'an'la ilgili kullanılan en temel kavram inme kavramıdır. Nazil olma.
Evet.
Ayet nazil olur. İnme kavramı, o nazil olma kavramı Arapçada biliyorsunuz hocam, menzilden biriz, ev demektir.
Evet.
Konuk olma anlamı da vardır.
Allah Allah.
O yüzden ayetin inmesi için bizim ona menzil olmamız, inebileceği bir ortam kişi olmamız gerekiyor. Ayetin bize inmesi gerekiyor. Biz ayetle indirmeye <laughs> odaklanıyoruz genelde. O işte şunu da yapalım, bunu da yapalım, şunu da söyleyelim derken farkında olmadan zihin kodlarımızda o bilgilerle birini indirmek, birine laf çarpmak, birine laf yetiştirmek, bunlar Kur'an-ı Kerim'e, dine, ayet-i kerimeye yapılabilecek en büyük haksızlıklardan biridir.
Evet.
Derdimiz o olmadığı için bir bütünü bir resmi idrakimiz sınırları içerisinde sunmaya çalışıyoruz.
Hay Allah razı olsun. Allah razı olsun üstadım be.
İnşallah bereketli olur. Bugünkü sure de o anlamda çok güzel resimler barındırıyor.
Yani bizim görevimiz inzal olan ayetlere menzil olma.
Çok güzel, aynen hocam.
Allah Allah.
Yani ayetin, ben şöyle diyorum biraz da anlaşılsın. Ayetleri konuk edebilecek konumda olmak.
Ya.
Yani bir ayet bize gelip davranışlarımıza sinmiyorsa veya ona zihnimiz konuk olabilecek temizlikte değilse, bir ara zihin abdestinden bahsetmiştik hep.
Ya.
Bedenimize gusül abdesti aldırıyoruz da daha da önemlisi zihinlerimize bir gusül abdesti aldırmak gerekiyor.
Ya Allah.
Ahlaksızlıktan, nefretlerden, ön yargılardan, şartlanmışlıklardan sıyırmak gerekiyor. Çünkü öyle olmayınca nasıl ki beden necasetten, pislikten arınmadığında Allah'ın huzurunda durmaya hazır olmuyorsa, yaklaşamıyorsa oraya, zihinlerimiz de kalplerimiz de işgal edilmişse ahlaksızlıkla, bir takım erdemsizliklerle, yanlış düşüncelerle ayet oraya inmiyor zaten. Aslında ayeti anlamamak ayet inmemiş demektir zaten.
Çok güzel.
İnseydi anlardık zaten. Demek ki ayete mahal değiliz, menzil değiliz. İnmiyor zihnimize. Onun da temel yönelimi muhatap olmamak. İnmesi için muhatap olmamız gerekiyor. Telefonda bile bir şey indirmek için ona bizim talip olmamız, onu kendi cihazımıza indirmek için ona yönelmemiz gerekiyor. O yüzden ayetler kendi kalbimize, kendi aklımıza, kendi hayatımıza insin diye uğraştığımızda işte ahlak orada başlıyor hocam. Hem okumanın, anlamanın, anlatmanın, anlamanın ahlakının merkezinde de o var.
Buna odaklandığımız için bir şeyi bitirme kaygımız yok. Şunu da yapalım kaygımız yok.
Elhamdülillah.
Kafamızda oluşan, hayatımıza renk katan, güzellik katan resimleri, Rabbimizin ayetlerini, surelerini merkez alarak paylaşmaya çalışıyoruz.
İnşallah Hüseyin Hocam, Allah razı olsun.
Rabbim o güzelliklerden ayırmasın inşallah.
Amin. Amin üstadım.
En önemli duamız her zaman dediğimiz gibi Rabbimizin demediği, kastetmediği bir şeyi Rabbimiz demiş gibi, buyuruyor gibi lanse etmekten, aktarmaktan, öyle bir tablo ortaya koymaktan Allah bizleri muhafaza eylesin.
Allah razı olsun. Amin. Amin üstadım.
Temennimiz odur. Nisa suresi de bu anlamda çok güzel resimler barındırıyor hocam.
Çok.
Hayatımıza, hatta insanlığın evrensel sorunlarına. Ve yerelden başlıyor ama yerel evrensel kavramları da biraz çok yer değiştir. Aslında birbirinin mütemmim cüzüdür, tamamlayıcısıdır.
Tabii.
Yani evrensel deyince yerelliği göz ardı edemezsiniz. Yerel deyince, yani ev deyince dünyadan bağımsız değildir. O da bizim dünyamızın bir parçasıdır.
Parçasıdır.
O yüzden Kur'an'daki insan örgüsünde de o vardır. İnsanı parçalamaz. Hayatı da parçalamaz. Yani evdeki hayatım, oradaki davranışlarım bizim bütün diğer hayatımızı da etkiler. İşte bu sure evin içinden başlar, doğumumuzdan başlar, yanımızdaki insanla ilişkilerimizden başlar. Özellikle de tarih boyunca toplumların en çok ezdiği, en çok hakkını gasp ettiği, insanların hakkını korumak için, hukukunu korumak için inmiş bir suredir. Bütün iniş sebepleri bile bu. Bunu da göz önünde bulundurduğumuzda hocam biz bu sureyi pek çok kılıfına uydurarak bazı uygulamaları detayına girince göreceğiz. Haksızlıklara dayanak olarak kullanıyoruz.
Maalesef.
Zulümlere maalesef dayanak olarak kullanıyoruz.
Maalesef.
Mesela aile hukukuna dair. Mesela miras hukukunun ki toplumların, bütün toplumların özellikle de bizim toplumun bitmeyen bir yarasıdır miras kavgaları.
Hala kanamaya devam ediyor.
Ahlaksızlığın zirve yaptı. Hatta ben onu şöyle söylüyorum. Miras, yani o mal bölüşümü içimizin en net ortaya çıktığı anlardır. Yani içimizdeki ahlak mirasını, virgül tabii o ünlem var, ahlaksızlık mirasını, iman ünlem <laughs> mirasını çok net ortaya koyan uygulamalardır.
Ya. Evet.
Bu anlamda üzerimize çok iyi alınmamız gereken bir sure. Her surede olduğu gibi. Mesela savaşla ilgili bir bölüm var. Muhteşem.
Allah Allah.
Savaşın nasıl bir ahlaka dönüşeceğini, savaşın hukukunu, ahlakını en derli toplu görebileceğimiz surelerden biridir.
Yine Ali İmran'da, Bakara'da olduğu gibi hocam, kısa bir bölümde de ehli kitapla ilişkileri de yine vurgu yapan çok önemli surelerden biri.
De temas ediyor. Evet. Eyvallah.
Medine'de indi. Çok ilginç bir kelime analizi var hocam. O sureyle de çok örtüştüğü için müsaadeniz olursa bunu da paylaşayım.
Lütfen estağfurullah.
Medine kelimesinin analizi yapılırken bu İslam Ansiklopedisi'nin Medine maddesinde gördüm Diyanet'in. Orada küçük bir bilgi, çok güzel bir bilgi. Medine kelimesinin kökü analizi yapılırken onun bir eski Sami dillerinden biri olan yine Arami dilinden mahkeme yeri demekmiş. Yani hukukun olduğu yer. Hatta Medinta diye bir kelimeden türediğini, oradan Arapçalaştığını söylüyor. Bu çok önemli çünkü Kur'an'la alakalı ahkam ayetleri, hukuku düzenleyen, ahlakı düzenleyen hem bireysel hem toplumsal ayetlerin çoğu Medine'de inmiştir.
Evet.
Bu anlamda Medine bir anlamda hukukun tesis edildiği, hukukun temelinin atıldığı bir şehir demektir. Hukukun olduğu yer.
Evet.
Hukuk yoksa Medine olmuyor, şehir olmuyor.
Allah Allah.
Şehir hayatı olmuyor. Bambaşka bir şer hayatı oluyor artık. Şerrin kol gezdi. Günümüzdeki şehirleri de çok niteliyor.
Evet.
Hukuksuzluğun, haksızlığın kol gezdi. Surede de bol bol hukuki düzenleme var.
Evet.
Ama orada gözde kaçan bir şey hocam. Hukuk bozulan düzeni tekrar nizama kavuşturmak içindir. Eskilerin tabiriyle nizayı nizama dönüştürmek için ilk adımdır, son adım değildir.
Evet. Çok güzel.
Bütün hukuki düzenlemeler bize ihmal ettiklerimizi, yaptığımız ihlalleri hatırlatır, tamir içindir.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Oradan imana ve ahlaka evrilmek gerekir.
Tabii kıbleyi gösterir.
Aynen, çok güzel hocam. Çünkü biz hukuku, fıkı da öyle anlıyoruz. Orada kalalım gibi algılıyoruz. Algılama değildir. Yani sınırı biz aşmışız, sınıra bizi getirir, hadi buradan yürüyün.
Durayım. Evet.
Hani bir oyunu düşünelim, çok güzel hocam, çizgilerdir.
İstikametini. Tabii tabii.
Oysa çizginin kenarında kimse oyun oynamaz. Oyun ortada olur, zirveye çıkmak içindir. Olabildiğince. Onu ben şöyle ifade ediyorum. Hukuk nizayı giderir.
Evet.
Bir nizam verir. Ama intizam veremez.
Tabii.
İntizam ancak imanla ve ahlakla olur.
Çok güzel.
O yüzden Kur'an-ı Kerim bu surenin girişinde bütün varlığın, bütün hayatın intizamına vurgu yaparak giriş yapar.
Evet. Evet.
Hedefimiz o imanı, ahlakı elde etmektir.
Tabii.
Ondan sonra bu sorunları pratik hemen nasıl çözersiniz?
Sana kalmış ondan sonrası.
Tabii. Ondan sonra böyle çözeceksiniz.
Evet.
Ama burada durmayın, buradan buraya yürüyün. Çünkü O zaman her soruna kanun çıkarmamız gerekiyor.
Tabii tabii.
Şimdi günümüzde olduğu gibi.
Onun için eskilerimiz işte hukuka asgari ahlak diyorlar.
Çok güzel, aynen.
Evet.
Asgari ahlak diyor.
Evet. O herkesin olması, bulunması gereken şey.
Asgariyi de biz şöyle anlıyoruz. Bunda yetin anlamında değil.
Değil değil. Tabii tabii. Yani asgari ahlak dediğiniz zaman onu kimse zaten şey yapmaz.
Çünkü asgari ücreti bununla yetin anlamında değil.
Tabii tabii tabii. Evet evet.
Orada olduğu gibi.
Değil değil.
Buraya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle Kur'an ahkamını anlarken. Kur'an'ın koyduğu hükümler bizim için elimizden tutup bizi ayağa kaldırmak içindir.
Tabii tabii.
Buradan siz o kıbleye doğru yürüyün.
Aslında oraya yaklaşım biçiminiz de oradaki o Kur'an'ın koymuş olduğu o hukuk çizgilerindeki sizin yaklaşımınız, biçiminiz de sizin ahlakınızın ve imanınızın göstergesidir o.
Çok güzel. Çok güzel, çok güzel hocam.
Tabii tabii, çok net.
Çok net göstergesidir hocam.
Çok net göstergesidir.
Tabii tabii.
Değil mi? Net şey yapıyor.
Tabii.
Tabii o çizgilerin etrafına dolaşmak. İşte üçte bir dedi bak ne yapalım. Yani öyle dediğine göre Kur'an'ın dediğini yapacağız falan deyip de oradaki şeyi, içinizdeki ihtirası, içinizdeki meyli bile Kur'an'a evet göndermek, yönlendirmek da maalesef.
Ölçelim, biçelim, kesin. Tabii tabii tabii. Çok güzel, çok güzel. Tam kılıfına uydurmuş oluruz orada hocam. Yani bunu Hazreti Ali döneminde mi radıyallahu anh bir olayla ilgili Hazreti Ali'nin kullandığı çok güzel bir ifade var. Ayetleri kullanarak yanlış yere gitmeye çalışıyorlar. Onu kılıf olarak kullanarak.
Hı hı.
Hazreti Ali doğru sözle yanlış şeyi murad ediyorlar diyor.
Allah Allah.
Söz doğru, Allah'ın sözü, ona yanlış diyemeyiz.
Çok güzel.
Ama onların onu kullanımları, ona yaklaşımları tamamen farklı bir yere ulaşmak için.
Tam onlar da bir tane, bir kişi, iki kişiydiler.
Tabii tabii.
Biz şu anda tamamen öyleyiz.
Tabii tabii tabii.
Tamamen öyleyiz. Allah muhafaza.
Çok güzel tasvir eden bir şey. Mesela Bakara suresinde de gördük.
Evet.
Kur'an tamamında bu var. Mesela borç ahlakını anlatıyor. Evet diyor, borç aldığınızda diyor, borcu yerinde zamanda ödemek bir ahlaktır. Borcunu talep etmek bir haktır. Ama Kur'an bir şey daha diyor.
Evet.
En ta'fu hayrul leküm.
Ya.
Ama baktınız ki adam zorlanıyor. Zaten bir ihtiyacı için aldı. Bu benim hediyem olsun diyebilirseniz diyor. O daha hayırlıdır.
Ya.
Hep Kur'an-ı Kerim bizi sıçratmak istiyor.
Evet, evet. Evet.
Kurtarmak istiyor Rabbimizin emirleri. Bize bir hedef koyuyor. Peki neden bu hukuku koyuyor? Çünkü Allah insan gerçekliğini göz ardı etmiyor. Yarattığı varlığı gerçekliğini yok saymıyor. Sürekli ideallere göre yaşanmaz. İdeallere doğru yaşanır.
Çok güzel.
Bunu çok atlanıyoruz. Yani idealler %100 gerçekleşmez. Ama o kıbledir. Oraya doğru yürümemiz gerekir. O yüzden insan gerçekliğini de yok saymaz ayetler.
Yönümüzün, evet. Tabii.
Ola ki bazen iş artık ahlak, iman oraya kimse yanaşmıyor oraya. O zaman bunu da çözeceksiniz.
Evet, evet.
Bunun altına düşerseniz zaten kaostur. Yaşayamazsınız o toplumda.
Şimdi yakın bir tarihte 4 kardeş, ikisi kız, ikisi erkek. Babalarından bir mal kalmış. Erkeklerin durumu fevkalade ikisinin de.
Kız çocukların durumları da iyi değil. Evlendikleri aile fakir aileler. Oraya gitmişler. O da bir nimet aslında da. Onu da bilmek lazım da onu sonra konuşuruz. Neyse gelmişler bir araya. Efendim mevcut hukuka göre şeyi bölmüşler. Yani işte kendi aralarında bu erkek kardeşlerinden bir tanesi kız kardeşlerinden bir tanesine demiş ki kız kardeşim demiş senin durumun iyi değil. Benim de Allah'a şükür hamdolsun durumum iyi. Ben benim şeyimi, payımı sana veriyorum demiş. Ona vermiş. Ondan sonra tabii diğer peşine düşmemiş. Daha sonra biraz bir müddet geçtikten sonra bir haber almış ki diğer kardeş o kız kardeşe düşen payı çok cüz'i bir miktar vererek sen kız kardeşim senin paraya ihtiyacın var.
Allah Allah.
Nakit paraya ihtiyacın var. Sen ihtiyacını göreyim ben deyip 100 lira olan bir şeyi mesela diyelim reel değeri, hakiki değeri 100 lira olan bir şeyi 10 lira vererek onu da onun elinden almış. Bu <laughs> daha sonra bu kız kardeşine zaten diğeri benim arkadaşım olması <laughs> çok zor da <laughs> benim arkadaşım o, ey kız kardeşim yani senin durumun iyi değil ben sana veriyorum diyen benim arkadaşım bana geldi ama çıldırmış durumda. O diğerini öldürecek neredeyse.
Allah Allah.
Yani durdurmaktan yahu diyor. Hocam diyor nedir bu diyor yahu diyor. Bu nasıl bir şeydir? Diğerini hiç tanımıyorum. Allah'a şükrettim dedim ki ya <laughs> elhamdülillah. Ben dedim şu an niye gülüyorsun dedim. Vallahi ben şu anda şunun için gülüyorum dedim. Şu anda şunun hazını çıkarıyorum. Sensin benim arkadaşım.
Elhamdülillah.
İyi ki sensin benim arkadaşım. Bak öbürünü tanımıyorum. Tanımak da istemiyorum. Bunu da bak aynı şekilde yani yeter ki hocam kılıfına uydurmaya kalk.
Tabii.
Şey, Allah muhafaza.
Hiçbir engel yok.
O anda bir engel yok, onda bir şey yok.
Engel yok orada.
Şu andaki Kur'an'la muhatap olma düzeyimiz, Kur'an'la muhatap olma ahlakımız da maalesef bu.
Allah muhafaza. Tabii.
Onu da Kur'an'ı anlatanlar meydana getirdiler hocam.
Baş müsebbipler.
Kendilerine sunulanlar değil.
Biziz yani.
Bunu çok net biliyorum.
Tabii. Baş müsebbip bizi.
O öbür tarafı bilmiyorum.
Bizi öğrendiler.
Yani çünkü ben de bu taraftayım.
Tabii.
Çok net biliyorum ki bu Kur'an'ı anlattığını zanneden bizim gibi insanlar böyle bir anlayış meydana getirdiler. Böyle bir davranış biçimine doğru insanları maalesef sürüklediler. Cenab-ı Hak muhafaza eylesin.
Allah muhafaza eylesin.
Evet hocam.
Aynen öyle hocam. Bu anlamda çok muhteşem bir sureyle yine karşı karşıyayız hocam.
Elhamdülillah.
O yüzden ben başlığı da şöyle çalışırken aklıma geldi.
Elhamdülillah. Evet.
Sureye giriş olarak. Nizadan nizama ve intizama.
Allah Allah.
Nizadan nizama, orada da durmayıp intizama. Yani kendisinden işleyen doğal, ahlaki bir sürece, imani bir sürece evrilmek. Çünkü Kur'an'ın da dinin de hocam bütün ideolojilerin de temel hedefi sorunu sıfırlamak değil. Böyle bir dünya yok, olmadı da.
Yok, yok.
Hazreti Peygamber dönemi. Olabildiğince azaltmak.
Evet.
Yani Rabbimizin koyduğu bu ilkeler, çünkü insan gerçekliği var.
Evet.
Olabildiğince sorunun, problemin görünürlüğünü azaltmak.
Evet, evet.
Yani bir adım ucundan tutarak yani.
Evet, Hazreti Adem'den beri böyle bir şey olmamış zaten ama bizim o yönü göstermemiz gerekiyor.
Tabii. Tabii tabii.
Bizim görevimiz o. Şimdi şeyi okuyorum geçen, Rum suresinde bir ayet-i kerime geldi sabah namazında okurken. Kul siru fil ardı fenzuru keyfe kâne âkıbetu'llezîne min kabl. Gezin, dolaşın, bakın sizden öncekilerin hali neydi? De, son ayet-i kerime biterken uyandım. Kâne ekseruhum müşrikîn.
Allah Allah.
Yani bunu da hiç kaçırmamak gerekiyor. Yani oraya bak şey yaparak gidemeyiz.
Tabii tabii tabii. Hı hı.
Büyük bir bölümü yoldan çıkmışlardı.
Tabii tabii. Allah muhafaza.
Orayla bile, o küçük şeyle kâne ekseruhum müşrikîn bölümü bile bize istikamet vermek için yeterli üstadım.
Tabii.
Bir bak, gezin, dolaşın bakın ama çoğu yoldan çıkmıştı.
Tabii tabii tabii.
Görüyorsunuz bunu. Ya olmayın öyle.
Tabii.
Şimdi Kur'an'a muhatapta yani bizim temel amacımız bütün insanları efendim mümin yapmak, bütün insanları efendim Müslüman etmek, bütün insanları efendim yanlışları ortadan kaldırmak değil. O anlamda Kur'an'ın çizdiği, Kur'an'ın gösterdiği kıbleyi insanların önüne koymak.
Tabii tabii.
Zaten yine tercihi Cenab-ı Hak bile onlara bırakıyor.
Tabii. Allah tercih bırakırken biz nasıl dayatırız?
Biz nasıl dayatırız?
Aynen. Ne yetkimiz var ne gücümüz var zaten.
Ne etkimiz ne yetkimiz.
Olmadığını da görüyoruz.
Yetkimiz de yok, etkimiz de yok.
Etkimiz aynen öyle.
Evet.
Özetle hocam.
Evet üstad.
Ona hiç odaklanmamak gerekiyor. Bu bütün insanlığın, varlığın sigortası olan değerleri konuşmaya çalışıyoruz.
Evet, eyvallah.
İnsanlar tercih edecekler.
Eyvallah üstadım.
Tercihlerin de bedelini ödeyecekler. Neyi tercih ederse.
O var. Tabii tabii.
İmmâ şakiran ve immâ kefura diyor Allah. Ne yaparsak. O yüzden bu ayetler onun için indi. O yüzden ayetleri dayatmamak gerekiyor.
Çok güzel.
Ayetleri paylaşmak doğru bir şekilde, doğruya yakın bir şekilde o resmi paylaşmak gerekiyor.
Tabii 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 üstadım.
Yani ayetleri bir silah olarak kullanmak, bir işte kendi ideolojilerimizi dayatmak için payanda olarak kullanmak çok çok tehlikeli. Bunun da ben görünür hali şöyle diyorum yani. Allah'ın kitabını anlatırken insan bağırıyorsa sesiyle bile dayatmaya çalışıyor, bastırmaya <laughs> çalışıyor.
<laughs> Çok güzel.
Ayetin mesajı zaten o kadar güçlü ki Allah'ın kelamı bu. Onun koyduğu bir ilke. Bunu şöyle diyorum ben. Hani bizim anket kuruluşlarımız var ya hocam.
Evet.
Daha ilk ayete geçemedik de hakkınızı helal edin hocam.
Estağfurullah lütfen hocam.
Anket kuruluşları işte 1000, 2000, 3000 deneklerden aldıkları verilerle çok üst düzey yorumlar yapıyorlar.
Evet.
Ülkelere dair, siyasete dair, ekonomiye dair.
Hem de nasıl ya. Evet.
Yani aldıkları 3000, 4000 kişinin ortalaması.
Evet.
Hatta birinde bir kurumumuz 30 bin kişilik bir anket yapmıştı. Çok büyük bir örneklem demişti. Yani 30 bin kişi, 80 milyon aynen 30-35 bindi.
Yani 80 milyon için.
TÜİK'le yapılmış bir çalışma. Onun üzerine bir sürü yargılar, toplum teorileri, böyle gelecek öngörüleri inşa edildi.
Eyvah. Bir sürü şey inşa etti.
Şimdi onlara biz çok büyük değer veriyoruz. Büyük stratejist diyoruz. Büyük bir anket diyoruz, alan çalışması. Yargıda bulunuyoruz. Allah Adem'den beri bütün milyarlarca insanın ortalamasını alarak bize
Oh.
hüküm koyuyor Allah. Bir toplumun değil ki bütün toplumların, bütün insanların her şeyi bilen olarak ortalamasını alıyor Allah. Bir şeyde bulunuyor. Bu çok güçlü zaten. Bunu bağırmaya gerek yok. İnsanlar bunu her an yaşarlar. Biraz kendilerini verseler, aradan engelleri çıkarsalar.
Allah.
O yüzden sureye belki bereket diyelim bunu hocam. Biz de.
Evet, evet.
Bu sure bizi kendimizle yüzleştirmek, insanla yüzleştirmek. Toplum içindeki ilişkilerimizdeki o düştüğümüz saplantıları, kaygıları, o ilişkilerde itirazlarımızın nasıl ortaya çıkacağını çok güzel gösteren suredir hocam. Şunu da bitirmiş olalım isterseniz hocam bu bölümü.
Lütfen, lütfen üstad. Lütfen üstad.
Bir insanın ahlakı, bu çok nettir, günümüzde de görüyoruz. Herkes üzerine alınsın, alınmasın <laughs> derler ya. Alınsın kim olursa olsun.
Hepimiz anladık.
Ahlak hiyerarşik ve güç ilişkilerinde ortaya çıkar. Yani toplumun zaaf, gariban, kimsesiz, herkesin rahatlıkla hakkını gasp edebildiği, Allah muhafaza. Onlara bakışımız, onlarla ilişkilerimiz, onlarla bir hukuki, ahlaki ilişkim olduğundaki tavrım, çok net söyleyeyim hocam. Sure bize bunu koyuyor. İmanımızın, ahlakımızın net göstergesidir. O yüzden iman sözlerde değil, eylemlerde ortaya çıkar.
Evet, evet.
Kur'an-ı Kerim imanı bir eylem olarak ortaya koyar. Bir söz olarak değil. Suriye'de giriş yapalım madem hocam.
Allah Allah.
O gelecek. Çok güçlü bir vurgu var. O gözden kaçar burada. Hani kendilerini işte kurtulduk, Allah'ın seçkin kullarıyız diye tanımlayan geçmiş toplumlara örnek veriyor. Geçmişti Bakara suresinde falan.
Evet.
Burada da inananlar da bunu der diyor kendini. İşte biz şöyleyiz. Allah öyle bir manifesto ile bitiriyor ki, yani öyle diyelim, benzetmede hata olmasın. Leyse bi emaniyikum ve la emani ehlil kitab. Ne ehli kitabın bu tür kuruntuları, söylemleri, ne de sizin kuruntularınız, sloganlarınız hiçbir anlam ifade etmez, geçerli değildir.
Ne de sizin.
Men ya'mel.
Oh.
Kim şöyle şöyle yaparsa karşılığını görür, kim şöyle şöyle yaparsa karşılığını görür. O yüzden sure bizi kendiliğimizle, insanlığımızla, ahlakımızla yüzleştirmek için gelen bir suredir. Yüzsüzleştirmek için değil, çok net söylüyorum. Bir takım kültürel ahlaksızlıklarımıza kılıf bulmak için değil. Bir takım, çok çok net söylüyorum hocam, arzularımızı, şehvetlerimize Kur'an'dan dayanak bulmak için inmiş bir sure değildir.
Ay Hüseyin Hocam be.
Bunları yönetmek için inmiş bir suredir. İlk ayet de onunla başlıyor zaten. Allah'ı ve yakınlarınızı karşınıza almaktan sakının diye başlıyor. İsterseniz hocam bir sonraki bölüm oradan devam eder.
Bir sonraki devam edelim. Hüseyin Hocam ya öyle öyle güzel, öyle öyle hocam.
Benim üzerime alındıklarım bu yüzleşmeyle okudum.
Evet ya. Evet Hüseyin Hocam ya.
Olabildiğince de dikkat etmeye çalışıyoruz hocam.
Yani Hüseyin Hocam söylediğiniz bir cümle bir kitap değil, ciltler dolusu kitap olur ya. Vallahi öyle ki Allah.
Ayetin şey hocam bizim değil hocam, bizim değil de oranın.
Rabbim sizden razı olsun Hüseyin Hocam be. Bütün kalbimle bizi dinleyenlerin de efendim hissiyatına tercüman olarak öyle dua ediyorum size ya.
İnşallah.
Cenab-ı Hak.
Temennimiz o çünkü çok israf ettiğimiz bir sure.
Cenab-ı Hak. Evet. Cenab-ı Hak sizden razı olsun Hüseyin Hocam be.
Amin hocam.
Cenab-ı Hak dediklerinizi yapmayı nasip etsin inşallah.
Amin, amin hocam. Cümlemiz bir razı olursa hocam. Amin, amin hocam.
Allah razı olsun.
Yaşamayı ve yaşatmayı nasip.
Evet kıymetli dostlarım, değerli kardeşlerim, hararetle ben bekliyorum inşallah. Bir sonraki bölümde o güzel ayet-i kerimelere muhatap olmak üzere buluşalım inşallah.
Eyvallah.
Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun hocam.
Bilim ve İnsan Vakfı Halisane'yi sundu.